Sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Selamlar arkadaşlar.
Minyonlar doldu.
Beşinci maçımızdayız dereceli de. Elit ile Usta Ligi arasındayız şu anda.
Özür dilerim.
Emek olmadan yemek olmaz.
Tamam.
Ee, bildiğiniz Karrie ile girdim. Bir de tabii ki şey de var.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Usta var.
Endişelenme dostum, ben seni korurum.
İlk kan.
Okey. İlk kanı aldırmaya çalıştım. Elimden geldiğince. Hemen base atıyorum. Ee, ve şu ayakkabıyı alacağım.
Savaştan nefret ediyorum.
Hemen karşıya bakıyoruz. Ee, karşısı sadece bir Eudora var. Büyücü olarak. Ee, bir tane Athena kasmam. Ee, ya da bir tane kain kasmam yeterli olacak gibime geliyor. Ama öncelikle bir e, Ayaz çıkmam lazım. İki tane A D C var karşıda. Gördüğünüz gibi hemen ilerlemiyorum şeyi. Koridoru şuraya.
Emek olmadan yemek olmaz.
Direktman ee, ne derler ona? Çimenlerin içine giriyorum. Çünkü Alucard vesaire gelebilir. Sürekli gözüm e, küçük haritada.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Düşman katledildi.
Bak toplan diyorum.
Toplan.
Bak daha hiç saldırmadım ve şu an saldırıyorum daha yeni. Çünkü
Düşman katledildi. Saldır. Bir düşmanı katlettin.
okey. Keşke salabilseydim.
Savaştan nefret ediyorum.
Şu an Eudora da yardıma geldi bize. Göstermek istemiyorum kendimi küçük haritada.
Endişelenme dostum, ben seni korurum.
Ee, burada bu şekilde devam ediyorum beklemeye. Ee, çünkü buradan red
Ulti hazır değil.
Savaştan nefret ediyorum.
tarafından karşı jungle gelebilir, ormancı. Eğer A D C gelecek olursa da zaten dediğim gibi bak buradaymış zaten, redini alıyormuş o da.
Ulti hazır değil.
Endişelenme dostum, ben seni korurum.
Takımın bir kule yıktı.
Ve güvenli bir şekilde bu tarafa doğru ilerliyorum.
Ulti hazır değil.
Yine görüş sağlıyorum. Hani bir totem misali.
Düşman katledildi. İkide iki.
Devam ettiriyoruz bu şekilde. Şu an şuradan gelen olsa yine göreceğim. Buradan gelen olsa yine haber vereceğim.
Ulti hazır. Düşman katledildi.
Görüş sağlıyorum, yani gösteriyorum geriye.
Seri katil.
Geri çok rahat bir şekilde şu anda
Emek olmadan yemek olmaz.
Seri katil.
Okey. Şimdi geri oradan şeyini alsın. E, kulesini alsın.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Rahat bir şekilde ona oyun oynattırmaya çalışıyorum. Bütün e, yapmam gereken bu. Zaten şeyi de biliyorsunuz, e,
Ulti hazır değil.
bizim Gus'u da biliyorsunuz. Daha önce ormancı oynuyordu o da. Diğer videolarda e, beraber
Endişelenme dostum. Ben seni
Kana susamış.
oynamıştık. Şu an üç kişi girdik. Ve beşinci maçımızdayız. E, dereceli atıyoruz.
Emek olmadan
Yine de
Takımın bir kule
yemek
söyleyeyim.
yıktı.
olmaz.
E, ve videoların hepsini atacağım.
Ulti hazır değil.
E, bakalım nereye kadar ilerleyeceğiz.
Ulti hazır değil.
Hani, e,
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
hani sıfırdan elit lige nasıl kasacağız, ne yapacağız?
Düşman katledildi.
Bu şekilde.
Durdurulamıyor.
Kafalara dikkat!
Bir düşmanı
Savaştan nefret
Okey.
katlettin.
ediyorum.
Düşman katledildi.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum. Savaştan nefret ediyorum. Ee!
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Harika.
İkide iki. Savaş büyüsü beklemedi.
Ve tank olduğundan
Kana susamış. Takımın bir kule yıktı.
direktman kule altı girip e, killeri
Ezip geçti.
bu şekilde toparlatmaya çalışıyorum.
İkide iki.
Evet, gördüğünüz gibi on dokuza bir gidiyoruz.
Takımın bir kule yıktı.
E, kolay değil. Yani zor da değil.
Emek olmadan yemek olmaz.
Ama elimizden gelen neyse o.
Durdurulamıyor.
Dikkat!
Ezip geçti.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Her oyun ezilip bir şey yapacak değiliz. Hani
Buraya kadar. Düşman katledildi.
e, ezilip ezilip bir yerlerden toparlayacak değiliz kendimizi.
Rakipsiz.
Base atmam lazım.
Savaştan nefret ediyorum.
İnşallah bensiz girmezler.
Efsanevi.
Hemen bir ölümsüzlük alacağım.
İkide iki.
Yani karşıya kill vermemek de önemli.
Üçte üç.
Bir de e, ölümsüzlüğüm bittikten sonraki o süreci yineden ekstradan bir e, şey yapmam lazım.
Düşman katledildi.
Endişelenme dostum.
Ulti kullanıma hazır.
Ben seni korurum.
Seri katil.
Kafalara dikkat!
Efsanevi. Takımın bir kule yıktı. İkide iki. Üçte üç. Kuleniz yıkıldı.
Evet, konuşamadığım o birkaç saniye içerisinde gördüğünüz gibi dört kişi indirdik.
Takımın bir kule yıktı.
Hani biraz odaklanmam lazımdı.
Rakipsiz.
Kalkanı basarak e, düz vuruşlardan e, takımımı sakınmaya çalışıyorum.
Efsanevi.
Kafalara dikkat! Emek olmadan yemek olmaz.
Okey.
Düşman katledildi.
Bizim Gus gitti.
İkide iki.
<laughs> Gelir.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Evet, tankladım.
Kana susamış.
Tanklayabildiğim kadar çıktım geri ve bitiriyoruz.
Takımın bir kule yıktı.
Bitir, saldır abi.
Saldır.
Bu videoda bu kadar olsun ya.
Emek olmadan yemek olmaz.
Seri katil.
Harika. Bence bu kadar yeterli. Ee, gün içerisinde iki tane, üç tane video atacağım. Ee, tabii ki bu çektiğimiz bütün videoları atacağım. Ee, hani bir günde beş video atmak istemiyorum. Çünkü izlenmesi düşüyor bu sefer de. Hani günde en fazla maksimum iki tane video atacağım. Ee, çok güzel oyunlar geçiriyoruz. dört sıfır yirmi bir performansa sahibim bu elde. Zaten ee, dereceli maçtayız bu arada. Yani demeyin yani klasik mi oynuyorsunuz yine diye. Ee, klasik değil, dereceli maç. Şu an e, takımım da çok iyi. Hem Keri'ye hem de buradan Gus'a çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. E, sayelerinde alıyorum. Çünkü bir tank olarak dediğim gibi oyun içerisinde konuştuğum gibi hiçbir şekilde tek başınıza bir iş yapamazsınız. E, tank varsa yanınızda illaki e, şey olması lazım, arkadaşlarınızın olması lazım ki size yardımcı olabilsinler. E, bu beşinci maçımızdan da şimdilik bu kadar. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Diğer videolarda görüşmek üzere.